Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak, toprağa sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur anca gemeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bağımsızlığımızın ve özgürlüğümüzün sembolü ay yıldızlı bayrağımız bugün gururla dalgalanıyorsa bunu başta Kurtuluş Mücadelesi'nin komutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onunla birlikte savaşan Türk milletinin kadın erkek, genç yaşlı evlatlarına borçluyuz. 100. yılını kutladığımız İstiklal Marşımızın ünlü yazarı Mehmet Akif Ersoy'u rahmetle anıyorum. İstiklal Marşımızın 100. yılını kutlarken görevi başında şehit düşen başta Kolordu Komutanı ve 11 askerimizi, vatan savunmasında şehit olan emniyet görevlilerimizi ve askerlerimizi saygıyla, minnetle, rahmetle anıyorum.